Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Beraber humus yapalım. altı bardak haşlanmış nohudum var. Bir tatlı kaşığı kimyonum var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. dört, dört diş sarımsağım var. Bir su bardağı e, şey tahinim var. Ya Allah ya Bismillah yapalım. Ben kabuklarını soymadım. Ee, bir yarım limon da yarım limon da suyunu sıkıp içine sıkabilirsiniz. Tuzumu, kimyonumu da dökelim. Sarımsağımı katalım. Tahinimi. Bismillahirrahmanirrahim. Az da koyabilirsiniz tahini, fazla da. Mesela bu tarifimi azaltabilirsiniz de, çoğaltabilirsiniz de. Eğer katı gelirse ben biraz daha su katacağım. Şimdi robota çekelim. Kıvamı böyle oldu. <clears throat> Ben o nohudun suyunda bir buçuk su bardağı su kattım. Kıvamı böyle oldu. Daha yani cıvık istiyorsanız daha suyu arttırabilirsiniz. Kıvamı, benimkinin kıvamı böyle oldu. Çok harika oldu. Şimdi yağını yapalım. Ya harika oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yağını hazırlayalım. Son hali böyle oldu. Biraz zeytinyağıyla, toz biberle beraber yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Yemeklerin yanında harika oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.